YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi Cloud şifremi unuttum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Burada aslında Xiaomi Cloud'u direkt olarak ana ekranda açtığınızda sadece şifremi unuttum butonuna tıklamanız gerekiyor. İşte o giriş panelinde devamında kullanıcılar kod gönderilmesini istemesi gerekiyor. İşte ya elektronik posta adresinize veya da ne diyelim cep telefon numaranıza, bu sayede girilen numaraya bir kod ve bunda işte Xiaomi Cloud'u yazdığınız takdirde şifrenizin sıfırlanmasını sağlayabileceksiniz. Yani şifrenizi unutsanız dahi yenisini belirlemiş olacaksınız. Önemli olan husus ekrandaki adımları Xiaomi Cloud'da takip etmek ve e-posta adresinize, cep telefonunuza erişiminizin de mutlaka olması gerekiyor. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.